Şimdi sektöre yansıyan biz de mecburen hepsine zaten A'dan Z'ye zam yapmak zorunda kaldık. Una gelen sadece unla bitmiyor. Yağa da zam geldi, benzine zam geldi, her şeye zam geldi. Yani biz de mecburen bunu tüketiciye yansıtmak zorunda kaldık. Ama biz ne yapıyoruz? Mesela üç kere beş kere zam geliyor, biz bir kere bunu yansıtabiliyoruz. Yani biz de şu anda yani gerçekten zor durumdayız. Yani biz istemiyoruz zam yapmak ama mecburen yapıyoruz bu zamları. Şu anda satış fiyatımız bizim iki yüz elli gram ekmek iki lira. Yani normalde ekmek iki lira, bence şu anda bile kurtarmıyor iki lira. Yani sadece ekmeği dışarıda göründüğü gibi de onun ha, şey ham maddesi, artı işçiliği, artı doğalgazı, elektriği, suyu, yani hepsi mayası, bunun hepsini kurduğunda şu anda yani ekmekten bile hiç para kazanamıyoruz biz. O kadar kişi, aşağı yukarı on bir on iki kişi çalışıyor sadece ekmek bölümünde, yani ekmek çıkarabilmek için. Yani şu anda ekmek bile içeride ama işte mecburen artık en az seviyede tutup hani para da kazanmasak bunu bu şekilde döndürmeye çalışıyoruz. E aynen öyle yani şu anda gerçekten herkesin zor yani şu anda, yani iş sahibi de olsak biz çalışanlar olarak çalışanların da durumu zor. Yani iş sahibi olarak patronların da Allah yardımcısı olsun yani zor yani. Türkiye'nin ekonomisi belli yani ekonomiden yani Türkiye ile alakalı bence bu olay. Yani sonuçta hiçbir şeye zam gelmese biz de zam yapmayız zaten, gelmez. Ama şu anda görüyorsunuz yani şu andaki durumlar kötü. Yani Allah sonumuzu hayır etsin.
Un fiyatları serbest piyasaya bağlı. İstedikleri gibi zam yapabiliyorlar. Fırıncının undan yapmış olduğu ekmek fiyatını devlet veya başka kurumlar belirliyor. Una yüzde yüz zam gelse bile ekmeğe yansıtmamız izinli oluyor. Un fiyatları izinli olmuyor da istedikleri şekilde artış oluyor da unla yapılan ekmek fiyatını belirlemek için niye izin alıyoruz? En büyük sorun burada. Uncu istediği gibi zam yapabiliyor. yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli, yani bir yıl içerisinde ekmeğe una yüzde altmış zam geliyor. yüzde on dört zam almışız. Herkes ayağa kalkmış. bir yetmiş beşten iki lira olmuş ekmek. Millet ayağa kalkmış yüzde on dört buçuk. Ama un yüzde yetmiş civarlarında zamlanmış bir yıl içerisinde. Meselenin ozu bu. Un serbest piyasaya bağlı, istediği gibi artıyor. Unla yapılan ekmek artış yok. Un fiyatlarını uncuya sormak lazım. Ben fırıncıyım. Ekmeğin fiyatının bana niye yükseldiğini sorsanız ben size cevap veririm. Ben unla ekmek yapıyorum. Ekmeğin girdileri zamlanır derim. Mazot zamlanır, doğalgaz zamlanır, elektrik zamlanır. E, işçiye senede en az asgari şey enflasyon oranında zam vermek zorunda kalıyorsun. Senede iki defa.
Ekmeğin zammını bunlar etkiliyor. Ama unun zammını bir buğdadan yapılıyor. Buğday senede on defa mı artıyor? Bilmiyorum yani. Ki un fiyatı on defa artıyor. Una zam gelmemiş olsaydı veya yüzde yirmi oranında zam gelmiş olsaydı Allah'a şükür derdik. Ama gelen un zamı, ekmeğe verilen yüzde on dört zamı ejderhanın böyle şey, kertenkele yutar gibi yutmuştur bizi abi. Meselenin ozu bu. Zam almadık, zararı biraz daha kurtarmış olduk.
Ne kadar olmalı sizce ekmek?
Eğer un şu anda yüz altmış bandına geldiyse iki lira yirmi beş kuruş, iki buçuk lira ekmeğin hakkıdır. Biz ekmeğe zam gelmesinden yana değiliz. Ekmeğe hiç zam gelmesin, una zam gelmesin, ekmeğe zam gelmesin. Hiç sıkıntı yok. Biz vatandaşın bir ekmeği var diyorlar. Ama bugün bakıyorsun ki balık beş lira, yarın bakıyorsun tezgahta olmuş on beş lira. Bakıyorsun ki yağ şu kadar olmuş şu kadar. Ama ekmeğe senede bir defa zam gelecek. O da maalesef herkesin feleğinden geçiyor. Herkesin elinden, elinden geçiyor. Biz de böyle bir meslekte uğraş yapıyoruz. Her sene borcumuz aşağı inmiyor, yukarı doğru çıkıyor. Bıraksan bırakamam, gitsen gidemem. Öyle bir ortada ortamdayız.
Unları en son aldığımızda yüz yirmi beşten almıştım. Bugün teklif geldi. yüz kırk altı lira yeni fiyat geldi. Yani hala da gelecek. Son zam değil diyorlar. Yani sorun nedir diye soruyoruz. Yani bilinmeyen doğru bir şey söylemiyor uncularda. Kamyon başı on lira on iki lira fark yedik yani. Bu, bu da bizim iki üç günümüzü alıyor ay olarak. Bu sefer bir ay yetmiyor bize. Yani maliyetlere yansıyor bu. Yani devletin açıkladığı fiyatlar iki sene önceki fiyatlar. Yani iki sene geriden geliyor devlet. Bunu hangi şeyle açıklıyor? Yani bilmiyorum yani bir şeyde bulamadık. Ama biz burada şimdi iki lira yaptık. iki lira ancak yani şu an bizi nefes aldırıyor. Ama devlete göre biz pahalı satıyoruz. Bilmiyorum, böyle arada kaldık yani. Odalar uğraşıyor ama hükümet ellerindeki yetkileri aldıkları için onlar da el ayağa bağlandı yani, şey yapamıyorlar. Ticaret odası mesela iki sene önceki yani bir yetmiş beş olan zam teklifimizi iki ay önce verdi. E, bu da yani işte iki sene geriden geliyor piyasanın.